Öznur Hanım, İstanbul Jewelry Show fuarındayız. Sizler de Art for Jewelry etkinliğinin dördüncüsünü düzenliyorsunuz. Etkinlikle ilgili detayları alabilir miyiz?
Bu sene dördüncüsünü düzenliyoruz. Aslında projemizin amacı sanat ve sanatçıyla işbirliği yapıp mücevher sektörüne ilham kaynağı olması. Bu seneki sanatçımız Emre Namyeter. Emre Namyeter'le birlikte çalıştık. Onun sergisini yapıyoruz. Her sene sergimizde bir sanatçıyı ağırlayıp onun sergisini ve eserlerini tanıtıyoruz ve bizim mücevher sektörüne ilham kaynağı olmasını diliyoruz. Benim de bir markam var. O markamla birlikte bir sanatçıyla bir iki ay önce işbirliği yaptım. Bir koleksiyon çıkardık otuz sekiz parçalık. Bütün sektörümüze ilham kaynağı olmasını istiyoruz.
Peki İstanbul Jewelry Show fuarı için beklentileriniz nelerdir?
Bu sene her sene gittikçe gelişiyor ve her sene gittikçe yeni etkinliklerle içerisi şenleniyor. E, bu da tabii gelen misafirlerimize çok büyük katkı sağlıyor. Bir değişiklik, sadece hani mücevher satıcısı, alıcısı değil de satışa odaklı, kültürümüzü anlatan faaliyetlerini de baş göstermesi gelen misafirlerimize büyük ilgi alanı sağlıyor.